Canlar hepiniz hoş geldiniz. Instagram'da da YouTube'da da canlı yayındayım. İki tarafta da hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir? Eskişehir'den, Recep Ozer Akademi'den herkese selamlar, mucizeler aksın. Ee, herkes İstanbul'da yaşıyorum zannediyor. <laughs> Eskişehir'de yaşıyorum. Ee, sürekli tabii İstanbul'da eğitim veriyoruz veya İstanbul üzerinden hep başka yerlerle bağlantı oluyor. O yüzden ama normalde Eskişehir'deyim, akademim de Eskişehir'de ama akademimizde aktif eğitimlerimiz veya herhangi bir çalışmamız yok. Ee, bir saniye, Instagram'da durdu yayınımız. Tamam. Ama ekip burada, arka plan burada, öyle diyelim biz. Ee, en az Eskişehir'e, en az Eskişehir'de eğitim verdiğim için çok fazla muhtemelen bilmiyorsunuz ama Eskişehir'de yaşıyorum. İnşallah Ocak ayında da niyetim var Eskişehir'de Access the Bars için. Tamamen enerjiyi takip ediyorum eğitim açacağım yerlerde. Nereye en çok katkı olacaksam, nereden en çok katkı alacaksam yaşamımda enerjiyi takip ederek var olmaya yolculuğundayım diyelim. Yapabildiğim ölçüde çok katkı alıyorum, yapamadığım ölçüde hiç katkı almıyorum. <laughs> Zihne girdiğimiz zaman çuvallayabiliyoruz. E, çünkü zihinle biz her şeyi ne kadar çözebiliriz? Her şeyi ne kadar algılayabiliriz? Her şeyi ne kadar bilebiliriz? Zihin hesap makinesidir. Hatta Access'te deriz ki biz zihin tehlikeli bir şeydir, onu kullanmayın şeklinde bir bakış açımız vardır deriz. Çünkü zihin sadece başkalarının bakış açılarına göre çalışır, istatistiklere göre çalışır, çıkarımlara göre çalışır. Ondan sonra deneyimlere göre çalışır. Bir tane e, partnerimiz olur, aldatılırız. Ondan sonra zihin der ki tekrar partnerin olmasın gibi. Ama bir de enerjiye göre hareket edebilmek, bir de sonsuz varlığımızdan işlevsel olabilmek dediğimiz kavramlar vardır. İşte orada çok büyük katkı yaşarız yaşamımızda, alırız. Siz de hayatınızda aslında yaşıyorsunuz. Yaşamınızda çok fazla düşünmeden enerjiyi takip ederek e, seçimler yaptığınızda e, o tip şeylerden çok fazla katkı alıyorsunuz. Ama çok fazla zihine girdiğinizde, hesap kitaplara girdiğinizde e, o zaman e, açığa çıkabilecek sonsuz olasılıkları iptal etmiş oluyorsunuz. Karara varmış oluyorsunuz, sonuca varmış oluyorsunuz, yargıya varmış oluyorsunuz. O yüzden burada bahsettiğimiz kavram e, enerjiyi takip etmek. Bunun için neler mümkün? Enerjiyi takip etme yolculuğunda Access Consciousness yani bilince erişim öğretisinde çok fazla bizim uyguladığımız pratik araçlarımız var. E, bunların birçoğunu biz bir günlük Access the Bars seminerlerinde e, sizinle paylaşıyoruz. Ama benim videolarımda da birçok araç var. Lütfen oradan da uygulamalar yapın. Elimden geldiğince de Reels'larla, Instagram'da da paylaşmaya çalışıyorum. E, ama bir günlük Bars eğitiminde biz birçok şeyi beraber deneyimliyoruz. Ama videolarda bulamayacağınız bazı kavramları da Bars seminerlerinde öğreniyorsunuz. O da nedir? Bars yapabilmeyi, kafamızdaki otuz iki tane bar yani istasyonları çalıştırabilmeyi, e, bıdır bıdır konuşan zihnimizi susturabilmeyi çok şükür. Bunun için Access'in varlığına sonsuz şükran. E, birçok şeyi deneyimliyoruz canlar. Cumartesi günü yirmi altı Kasım'da Ankara'da olacağız. Ankara'da çok yoğun bir enerji var. E, Hülya Hanım yazmış Ankara'ya. Ne zaman geleceksiniz?
Tevafuk oldu. <laughs> Cumartesi günü Çankaya Parkın Radisson'dayım Ankara'da. Sabah dokuz, akşam beş. Memuriyet kafası orası için enerji. <laughs> Öyle diyelim. Saatler öyle. Ondan sonra pazar günü İstanbul olduğu için demek ki saatlerde biraz relax mod. Hiçbir şey boşuna değildir, hiçbir şey tesadüf değildir. on iki ile sekiz arası. Ee, Pazar günü İstanbul'da da Kavacık Parkın Radisson Otel'deyim. Tabii ki şimdi bunlar, bu tanımlar kime göre, neye göre? İstanbul'da yaşayan memurlar da der ki gel burada yaşa, gör bakalım relax modu. Ben kendi evrenimden yansıyanları anlatıyorum. Muhtemelen bilinçaltında da bunlar vardır. O şekilde saatleri koymamda da etkisi vardır. Yani sonuç olarak yirmi altı hiçbir şey boşuna değildir, hiçbir şey tesadüf değildir. Buna da manayı okumak deriz canlar. Evreni okumak, enerjiyi okumak, işaretleri okumak deriz. Lütfen böyle bakın hayata. yirmi altı Kasım'da Ankara'da, yirmi yedi Kasım'da İstanbul'da buluşmamız için neler mümkün? E, onun haricinde Almanya'nın enerjisi çok yüksek. Bayağıdır gelmedim. Çok heyecanlıyım ben de. Tekrar bir enerjiyi açtım oraya. Açıldı enerji. E, iki Aralık'ta inşallah geleceğim. Haftaya Cuma. Ondan sonra Frankfurt'ta olacağım. Oradan Mannheim'a geçeceğim. Küçük İstanbul'a geçeceğim yani. E, üç Aralık'ta Mannheim'da seminerim var. Mannheim'da defalarca yaptım bugüne kadar. Ondan sonra Cumartesi Mannheim'da birlikte olacağız. dört Aralık'ta da Pazar günü Köln'de birlikte olacağız. En sevdiğim şehir. Bana enerjisi en çok akan, zaten su kenarı olan yerler bana en çok akıyor. Niye? Astrolojik haritamda su yok. Ne yapacağız? Suyu dengelemem lazım. O yüzden de demek ki su kenarlarına gidiyormuşum. Bu yüzdenmiş. Bir de diğer nedeni su bilinçaltında aşk ve sevgi demektir. Yaşamımıza daha fazla aşk ve sevgi kavramlarını deneyimlemek istediğimizde veya bu konulardaki eksiklikleri kapatmaya çalıştığımızda suya çekiliriz. Ee, bunun da bağlantısı vardır. Bugün bayağı bir manayı okuma, enerjiyi okuma enerjisiyle girdik bakalım hediyeleri nelerdir? Biz bir günlük bar seminerlerinde işte e, <laughs> çok iyi Serap Hanım. Galiba Karadeniz'den enerji almıyorsunuz demiş. <laughs> Neler mümkün? Alıyorum, alıyorum. Her yerden, tüm dünyadan enerji alıyorum. Sadece seçimler yapmak gerekiyor. Bu seçimlerde olabildiğince perspektifi genişletmeye çalışıyorum. Ee, bana mesela en yoğun enerjisi akan İzmir'dir, Ege'dir. Çok fazla akar bana. Ama sorular soruyorum. Soru sorduğumda mesela Aralık ayında ben, ben aslında zihnimle tekrar İzmir'e gitmek istiyordum. Ama İzmir mi Bursa mı dediğimde Bursa geldi. Ee, Bursa daha hafif geldi. Ben de Aralık ayında mesela yirmi dört Aralık'ta Bursa'yı seçtim. Ee, Ocak'ta tekrar İzmir'e, e, Ege'ye, e, sulara, yeni serin sulara tekrar gelişimiz olacak inşallah. Ee, burada da yine enerjiyle elimden geldiğince hareket etmeye çalışıyorum. Ama ben bir kitap sürecindeyim biliyorsunuz. Ee, Hey Sen Bir Mucizesin kitabının son aşamalarına geldik. Kapak ve mizanpaj aşamalarındayız. Çok şükür editörümle beraber tamamladık biz. Şimdi e, bu son kısımdayız. Ondan sonra da baskılara geleceğiz. Kitaptan sonra e, o zaman o hani Karadeniz'dir, başka yerlerdir birçok yere e, güzel akan enerjiler var. Güzel bir proje yapıp inşallah bir gezi modu olabilir, imza günleri olabilir. Ondan sonra gittiğimde de seminerler verme gibi e, bazı enerjiler algılıyorum. Öyle söyleyeyim.
E, bakalım, takip edeceğiz. Mobil aplikasyonda muhteşem bir şekilde testlerini ve güncellemelerini yapıyoruz. Hey Sen Bir Mucizesin'le yedi yirmi dört birlikte olacağız mobille. Kaçarınız yok artık, birbirimize muhteşem enerji vereceğiz. E, hediyeleri, katkıları nelerdir? Biz bir günlük Bars dijitalde olacak kitap. Önce bir baskı kitabı çıkartalım, sonra sesli kitap. Dijital kitap, birçok şeyimiz olacak içerikler. Nasıl olsa hepsini biz üretiyoruz. Nasıl olsa biz çıkaracağız, biz basacağız. Mucizevi yayın evimizden, kendi yayın evimizden. E, o yüzden de profesyonel içerikler üreterek devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. E, onun haricinde bir günlük Bars seminerlerinde ne yapıyoruz? Bars'ın bize en yüksek katkıları nelerdir? Hepimizin kafasında otuz iki tane bar yani istasyon var. Bu barlarda tüm yaşamımızı yöneten bakış açıları ve koşullamalarımız da var. Biz barlara dokunuşlar yaptığımızda belirli proseslerle ve yöntemlerle bu dokunuşları yapıyoruz. E, o zaman bu bar noktalarını kapsayan, bu bar noktalarıyla ilgili bakış açılarıyla ilgili çöplerimiz silinmeye ve bir resetleme süreci yaşanmaya başlıyor. Bunu nasıl anlıyoruz? İlk seansta bile hemen bıdır bıdır konuşan zihnimiz susmaya başlıyor. Ve siz bir günlük seminerde iki tane bar seansı veriyorsunuz, iki tane bar seansı alıyorsunuz. Toplamda dört seans deneyimliyorsunuz. Seans verirken de alırsınız. Her zaman için sistem çift taraflı çalışır. Ve daha sonra benim, ben öğretmenim. Hepimizin öğretmenler günü kutlu olsun. <laughs> Benim böyle bir enerjim de var. Benim Bars'ı yapabilmem önemli değil, sizi yapabilir hale getirmek. O bir günde ki benim tüm verdiğim eğitimlerde, Teta'da da, Jean Adrienne'da da, Spiritüel Dowsing'de de, Workshop'ta da öğrettiğim teknikleri size, öğrettiğim tekniklerle ilgili size uygulayabilir hale getirmek. Aslında öğretmek diye bir şey yok canlar. Hatırlatmak var. Birbirimize vesile olmak var, aracı olmak var. Çünkü aslında hepimiz her şeyi biliyoruz ama unuttuk. Şimdi hatırlama yolculuğunda olan sonsuz varlıklarız. Biz de bu tip seminerlerle birbirimizi kolaylaştırıyoruz, birbirimize hatırlatıyoruz. Aslında yeni bir şey kesinlikle öğretmiyoruz. Sonsuz varlık programlarımızda hepimizin hücrelerinde her şey kayıtlı. Bunu da hatırlamamız için neler mümkün? Benim o günkü amaçlarımdan biri, eğitim başında da şunu söylüyorum. Ee, size diyorum iki tane vaatim var diyorum. Ee, birinci vaatim diyorum, bugün isteseniz de annenizi, babanızı, eşinizi, işinizi, gücünüzü düşünemeyeceksiniz. Kafa boşalacak. Hafifleyeceksiniz. Özgürleşeceksiniz. O boşluk hissini deneyimleyeceksiniz. Ee, ve e, bunu yaşamınızda bugünkü resetlemeyle beraber deneyimleyip ondan sonrasında da bugün öğrendiğiniz araçları uygulaya uygulaya, kullana kullana yaşamınızdaki bu boşluk ve rahatlık hissi daha fazla var olmaya, meydana çıkmaya başlayacak. Birinci taahhütüm bu diyorum. E, ikincisi de e, bars yapabilmeyi, hem kendinize bar noktaları çalıştırabilmeyi hem de diğerlerini tüm dünyaya bars yapabilmeyi e, bugün çok iyi bir şekilde öğreneceksiniz. Bizim bars seminerlerinde şemalarımız var.
Kitapçıklarımız var, dokümanlarımız çok ayrıntılıdır. E, onları o gün size deneyimletiyoruz. Seanslar yaparken şemalarımız önümüzde oluyor. Bunları nasıl kullanıyorsunuz, seansları nasıl yapıyorsunuz? Onların hepsinde beraber oluyoruz. E, her aşamasında, bütün seanslarda ben başınızda oluyorum ve kitapçığı da bir taraftan kolaylaştırıyorum. Muhteşem enerjetik temizlikler yapıyoruz. Sonsuz olasılıkları kendimize açıyoruz. Evrenimizi genişletiyoruz. Bıdır bıdır konuşan zihnimizi susturuyoruz. Enerjisi bu kadar güçlü ki bu sınıfların iki bin on sekizden beri tüm dünyada bu seminerleri veriyorum ve beş bin kişiye yaklaştı. iki bin on sekizden beri Bars semineri verdiğim, Yaradanım sana şükürler olsun. Burada yoğun bir bilinç olduğu için bilinç ve enerji beni ittiriyor. Hadi diyor, git diyor. Ben de enerjiyi takip ediyorum. Çünkü o gün açığa çıkan bilinç için e, çok müteşekkirim. O gün açığa çıkan alan için çok müteşekkirim. Ve katılımcılarım da bu enerjiyi aldığı için e, bu enerji dalga dalga, dalga dalga, dalga dalga yayılıyor. Siz belki e, bir şekilde bir şeyler yaparsınız, birilerini çekersiniz yaptığınız eğitimlere ama sisteminiz çalışmıyorsa, gelen kişiler katkı almıyorsa bunun sürekliliği olmaz. Ama iki bin on sekizden beri de her geçen zaman artan bir ivmeyle bu devam ediyor. Öncelikle ben çok huzurluyum, ben çok mutluyum. E, ne yaptığımı biliyorum, nasıl katkı alana vesile olduğumu. Ben vesileyim, sadece aracıyız biz. E, o yüzden de çok şükür, Yaradanım sana şükürler olsun. Hepimizin yaşamında tıkandığı alanlar olabiliyor canlar. Hepimiz bir yolculuktayız ve pratik araçlara ihtiyacımız oluyor. Ne için? Kendimizi dönüştürmek için. E başkalarını dönüştürmeye de uğraştığımız zamanlar çok çok oldu. Halen daha uğraşanlar var. Ama artık bunun çok fazla işe yaramadığını ve biz değiştikçe onların değiştiğini, biz değiştikçe etrafın değiştiğini fark eden veya fark etme yolculuğunda olan sonsuz varlıklarız. O yüzden kendimizi değiştirme ve dönüşüm yolculuğunda pratik araçlara ihtiyacımız oluyor. Sürecimizi hızlandıran araçlara diyebiliriz ve bu eğitimleri, bu seminerleri de ben böyle tanımlıyorum. Onun haricinde size hiçbir vaadimiz yok, ulaşacağımız bir yer yok. Şöyle demiyoruz. Gelin şu problemi çözeceğiz, gelin bu problemi çözeceğiz, gelin şunu yapacağız, bunu yapacağız. Sistem böyle çalışmaz. Herkesin kendi yolculuğudur canlar. Ama her şey mümkün. Yaşamınızda tıkandığınız blokajları çözmek için, tıkandığınız alanları çözmek için muhteşem araçlar edineceksiniz. O günkü çalışmayla da zaten her türlü olasılıkları, sonsuz olasılıkları kendinize açmış olacaksınız. O yüzden yaşamınızda tıkandığınız alanlarla ilgili muhteşem açılımlar yaşayabilirsiniz. Birçok katılımcım da bunu yaşıyor. Ama bu açılımları da iyi veya kötü diye de yorumlamayacaksınız. Çünkü e, bazılarımızda bazı şeyler olumsuzmuş gibi görünen şeyler tepetaklak olarak açığa çıkar. Bazılarımızda da kelebek gibi uçuş uçuş açığa çıkar. Bunun biri iyi, diğeri kötü anlamında değildir. Çünkü bir değişim vardır. Siz genellikle Bars seminerlerinden sonra evreniniz çok hızlı değişir. Çünkü yıllardır hasır altı ettiğiniz şeyler artık bir bir önünüze gelir, siz dönüştürün diye. Ya da bazılarının background'u, arka planı tam hazırdır. Uçar gider. <laughs> Bazılarında da böyle oluyor. Ama herkesin yolculuğu farklı. O yüzden biz bunlarla ilgili bir taahhüt koyamayız. Sadece diyoruz ki kolaylaştırın.
Zihnimizi dinginleştiren, sonsuz olasılıklara bizi açan, içeriğinde muhteşem araçlar barındıran seminerler vermekten ben çok keyif alıyorum. Ben uygulayıcı biriyim, pragmatik biriyim, pratik şeyleri çok severim. YouTube videolarımda sırrı budur. Bugüne kadar binin üzerinde videom oldu. En az beş yüz altı yüz tanesi pratik araç, meditasyon ve uygulama videolarıdır. Çünkü bu dönüşüm, anda dönüşüm, ben inanıyorum ki hepimiz adına mümkün. Benim gibi on altı yıl boyunca sol beyni çok zorlayan, matematik öğretmenliğini, analiz kafasını çok zorlayan, madde alemini çok zorlayan ve daha sonrasında sezgileri üzerine sürekli çalışarak o tarafı da belli bir dengeye getiren ve dönüşümler yaşamış olan e, birisi için e, mümkünse <laughs> sizin için de kesinlikle mümkün. Daha öte hepimiz adına neler mümkün. Aktı enerji bir boşalttık. Şimdi sorularınızdan biraz bakabilirim canlar. Benjamin Button olmuşsunuz dediler. Aldım, kabul ettim. Eyvallah. Bir gençleşme enerjisi var. Çok şükür. Bundan da, bundan daha iyi nasıl olur? Her zaman soracağız. Hocam birisiyle tesadüfen çift rakamlı günde tanıştıysak. Ha, bak şimdi neye geldiniz? Hey Sen Bir Mucizesin mobil aplikasyonuna geldiniz. Ee, az kaldı. Telefonunuza indireceksiniz. Orada size ben günün numerolojik analizlerini de göndereceğim bazı günlerde. Bazı günlerde de sizin o yazdığınız, sorduğunuz rakamların, sayıların enerjilerini göndereceğim. Bunlara kutsal zamanlar deniyor. Saat on bir on biri gördüğünüzde başka, yirmi bir yirmi biri gördüğünüzde başka. Bunların hepsinin farklı farklı enerjileri var. Tabii ki sizin kendi evreninizde de başka karşılıkları vardır. Ama bunlarla ilgili de muhteşem bildirimler alacaksınız. İnşallah mobil aplikasyon içinde bulacaksınız onları bildirimlerle. Aynı zamanda yeni ay ve dolunay günlerinde de muhteşem bildirimler girecek, gelecek size. Yavaş yavaş astrolojiye mi giriyoruz? Ne yapıyoruz artık? Hediyeleri nelerdir diyelim yani. Ben enerjiyi takip ediyorum. O bana hafif geliyor. Bakalım neler mümkün. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Astrolojik ve numerolojik yorumlar da gelecek. Herhalde ben seneye falan astrolog olursam hiçbiriniz şaşırmazsınız. <laughs> Şu an öyle bir enerjim yok astroloji eğitimi alma veya verme ile ilgili ama e, genel enerjiyi takip ediyorum tabii ki. Eyvallah. Gençlik barı çalışmış hocam diyor. Yaşlanma önleyici bar var Access'te aynen. Benim değişim ve dönüşümün hangisinden olduğunu ben bilmiyorum. Çünkü bin tane şey yapıyorum. Access var, Access Bars var, Access Facelift var, ThetaHealing var. Theta'da D N A aktivasyonu ve gençleşme çalışmaları var, Jean Adrienne seansları var, kendi üzerimde çalışmalarım var, meditasyonlar var, var da var. Tabii ki beslenme, tabii ki sağlıklı yaşam, spor, bunların hepsi var. Bedenime hafif gelen ölçüde ama zorunluluklardan değil, enerjiyi takip ederek. Standartların ötesinde. Hepimiz adına neler mümkün.
Eyvallah. İnşallah daha da güzel olsun. Bakalım yorumlarınızdan YouTube'a biraz bir bakalım. Bu sohbetin bana hediyeleri nelerdir? Bugün dedim ki e, Reels olarak da paylaştık. Hadi dedim bugün yaşadığınız her şeyle ilgili bunun bana hediyeleri nelerdir diye sorun ve hediyeleri alacaksınız. Bugünkü aracımız bu dedik. E, bazen gerçekten fiziksel olarak hediye de gelir. Bazen o konuyla ilgili başka başka açılımlar olur. Hiç düşünmediğiniz şeyler önünüze gelebilir. Her durumun size mutlaka bir hediyesi veya katkısı vardır canlar. Kilo vermekte zorlanıyorsanız hemen şimdi yayın bittikten sonra YouTube'da yirmi bir günde zayıflama Recep Özer diyorsunuz. O videoyu izliyorsunuz. yirmi bir gün orada dinliyorsunuz. yirmi bir günde zayıflıyorsunuz. Hatta daha kısa zamanda altında da altına da yorum yazıyorsunuz. E, başlangıç kilom bu. E, hadi bakalım görelim. E, belli bir zaman sonra da e, zayıflamış halinizi, kilonuzu falan da oraya koyarsınız. Biz de mutlu oluruz. Bunun için neler mümkün? Önce bunu seçeceksiniz ama. Seçim yaratır deriz biz Access'te. Ben hafif ve fit bir bedene sahip olmayı, zayıflamayı seçiyorum. Seçtim. Nasıl mı olacak bilmiyorum. <laughs> Nasıllar yaradanın işi, nasıllar sistemin işi. Ben bu konuyla ilgili bana hafif gelen şeyleri yapmayı seçiyorum. Bedenime hafif gelen şeyleri yemeyi, bedenime hafif gelen şeyleri içmeyi, bedenime hafif gelen şeyleri yapmayı seçiyorum. Enerjiyi takip etmeyi seçiyorum. Ben bunun olacağını biliyorum. Nasıl olacağını bilmiyorum. Olması için hafif gelen şeyleri yapmayı seçiyorum. Ama bir taraftan da olsa da olur, olmasa da olur diyebildiğimiz her şey olur. Tibet'in beş ayini, beş hareketini söylüyorsunuz. Bir dönem yaptım, şimdi yapmıyorum. Bir dönem yaptım ama Tibet egzersizlerinden. E, yoga vari, tam yoga değil. Haftada bir gün ama yoga yapıyorum. Hocam var. Özel ders alıyorum. Çok da mutluyum. E, çok da iyi geliyor bedenime ve ruhuma. Hediyeleri nelerdir? Aynen sormaya başladığınız sorular. Sorular olasılıkları açar. Karara varma? Asla karara varma, asla sonuca varma, asla yargıya varma deriz biz Access'te. Karara vardığımızda, sonuca vardığımızda katılaştırmış oluruz bir şeyleri. Orada sonsuz olasılıklar çalışmaz. Ama ötesine geçmek için de ve sonsuz olasılıkların açılması için de pratik aracımız da bizim e, soru sormaktır. Fikriye Hanım yazmış. Zayıflama videosuyla yirmi günde beş kilo verdim demiş. Tebrik ederiz. yirmi bir günde zayıflama videosu canlar. YouTube'a yazın, izleyin ve uygulayın. Her şey mümkün. Önce onu bir seçeceğiz ama. Tamam mı? Ben bunu seçiyorum. Yani öyle yarım ağızda olmaz. Gönlünüz yoksa zaten hiç olmaz. Başkasının zoruyla zaten hiç olmaz. Ama şimdi yapacağım da olacak mı olmayacak mı ile hiç olmaz. Neye inanırsak o oluyor. Yaydığınız frekansında net olması lazım.
Bir de kilo ile ilgili işte o videoda da anlatıyorum. Çok fazla başkalarının bakış açılarını satın alıyoruz. Ee, çok fazla bakış açısı var. Orada da videoda birçok şeyi temizledim ben. Kas testiyle hem gösterip hem de teta beyin dalgasında onları temizleyip bir taraftan da sorularla olasılıkları kendimize açtığımızda hafif ve fit bir bedene kolaylıkla sahip olacaksınız. Bunun için neler mümkün? Mobil aplikasyonumuzun içinde de muhteşem setler hazırladık, video setler. Ee, onlardan biri de zayıflama seti. Para, ilişki, zayıflama, kilo alma, mutluluk, affetme, bağ kesme ve negatif enerji temizliği video setlerimiz var. Muhteşem setler hazırladık sizin için. Ee, inşallah mobil aplikasyon yayına geçtiğinde, aktif olduğunda içinde de video setleri göreceksiniz. Ee, başkası için yapabiliyor muyuz? Neyi yapabiliyor muyuz? Başkasına mı kilo verdirebiliyor muyuz Toprak Hanım? <laughs> Neyin peşindesiniz? Söyleyin bana. Kök çakra tişörtü harika. Teşekkür ederim. Aldım, kabul ettim. Kendim bastırdığım tişörtler bunlar. Çok fazla soruyorsunuz hocam nereden alabiliriz diye. Çok basit. Herhangi bir mağazadan istediğiniz tişörtü alıyorsunuz kendi bedeninize göre. Ondan sonra gidiyorsunuz herhangi bir e, reklam ajansı, baskıcı yere. Ben işte şundan istiyorum, yaşam çiçeği istiyorum, anka istiyorum. Tişörtünüzü de bastırıyorsun. Bu kadar basit. Bence en sağlıklısı. Ölçüsü oldu olmadı falan filan da uğraşmıyorsunuz. Özgün bir şekilde yaratım yapmış oluyorsunuz. Ama bunlar benim bakış açılarım. Siz direkt gidip hazırda alabilirsiniz. Benim hazırdan yönlendireceğim bir yer yok. Toprak Hanım başkasını mı zayıflatacaksınız? <laughs> Evet demiş. Siz ona o videoyu gönderin. yirmi bir günde video, zayıflama videosu ne yaparsa yapsın. Kızınız için eyvallah. İstiyor ama vermiyor. Eğer o istiyorsa işte gönlü varsa siz videoyu gönderin, yapsın. Gönlü varsa ama. Siz onun adına yapamazsınız yani. Kendi yolculuğu. Herkesin kendi yolculuğu canlar. Artık başkaları için çok çok fazla fedakarlıklar yapmayı bırakmayı seçmemiz için neler mümkün? Dengeye gelmemiz için neler mümkün? Onların dönüşüm yolculuklarına yatırım yapmayı bırakmamız için neler mümkün? Hocam ailemden aldığım genleri reddetmem ne kadar doğru e, demiş Eren, Eren Hanım herhalde ya da Sevgi Hanım. Şu an tamamen uydurdum. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi şöyle, istiyorsanız hiçbir şey iptal etmeyin, temizlemeyin, değiştirmeyin. Onlardan gelenlerin aynısını yaşayın. Nasıl bir cümle kurdum böyle? <laughs> Onları iptal etmiyoruz biz. E, o yani tamamını iptal etmiyoruz çalışmalarımızda. Onlardan bize gelmiş o hatalıları diyebiliriz. Hatalı bakış açılarını. Hatalı ne demek? Bize ağır gelenleri dönüştürüyoruz yaptığımız çalışmalarda. E yoksa onları yaratacağız ama onlar bize hizmet etmiyor. O bakış açıları, o genler onlara hizmet etti, bize hizmet etmiyor. Öyle sevgiyi iptal etme, reddetme gibi öyle bir şey yok zaten. E bir daha yazın mesajımı görmeniz için neler mümkün dediniz ya. Neler mümkün oldu? Bu mesajı gördüm. <laughs> Bir daha yazın şimdi, ben yukarıya çıkamıyorum. Tekrar yani kopyala yapıştır iletin.
Dilediğiniz gibi sorular sorabilirsiniz. Her konuyla ilgili canlar. Soru sorun, sonsuz olasılıkları kendinizi açın. Bunun için neler mümkün? Gözümün önünde sinekler uçuşuyor. Vallahi onunla ilgili şu an bir yorum yapamıyorum. <laughs> Kitabı hazırlıyoruz. Sürecimiz devam ediyor. Şükürde miyiz hocam? Aynen şükürdeyiz. Bundan daha iyi nasıl olur? Ne demek bundan daha iyi nasıl olur? Şu an şüküründe ve teşekküründeyim, okey. Sonsuz olasılıkları da açın. Bundan daha iyi nasıl olur? O zaman canlar hepinizin varlığına şükran. Yarın yine gün içinde canlı yayın açacağım. Tekrar görüşmemiz için neler mümkün? Seçerseniz yirmi altı Kasım Cumartesi, yani yarından sonra oluyor. Ankara'da Çankaya Park Radisson Otel'de Access Bars'ta buluşmamız için neler mümkün? yirmi yedi Kasım Pazar günü İstanbul'da Kavacık Park Radisson'da buluşmamız için neler mümkün? Ee, Access Bars seminerlerimde üç Aralık'ta Mannheim'de, dört Aralık'ta Köln'de de neler mümkün? Görüşmek üzere. Katkı olsun. Mucizeler aksın.